Merhaba, bugün ASEPRİTE derslerimizin ikinci videosunu sizlere anlatacağım. Bu dersimizde basitçe renk teorisinden bahsedeceğim, bazı palet özelliklerinden bahsedeceğim ve iki tane basit elma ve kalp çizimi gerçekleştireceğiz. İlk önce basitçe renk teorisinden bahsetmek istiyorum. Şöyle uygulamamızda hemen bir proje oluşturalım. O uygulamalı olarak sizlere gösterebileyim. Bakın şimdi herhangi bir renk seçtiğimizde bu rengin düzenlemek istersek gördüğünüz gibi hue değerimiz bulunuyor burada. Hue nedir? Tondur. Bir rengin temel rengini veya tonunu ifade eder. Renk çemberi üzerindeki konumunu belirler. Şu şekilde anlatabilirim size. Bu rengin buradaki gördüğünüz gibi değerini belirler. Kırmızılık, mavilik veya yeşillik değerini belirler. Saturation var, doygunluk değerimiz. Bu bir rengin canlılığını veya yoğunluğunu ifade eder. Doygunluğu yani saturation değeri arttıkça daha canlı bir renk görürken bu değer azaldıkça gri tonlarına yakın bir değer görürüz renklerde. Value yani rengin değeri. Bir rengin açıklık veya koyuluk seviyesini belirler. Bu seviye düşük olduğunda renk daha açık tonlarda iken rengin değeri arttıkça yani value değeri arttıkça rengin koyuluğu artar. Alfa değerimiz bulunuyor. Bu alfa değeri de bir rengin opaklık veya şeffaflık seviyesini belirler. Yani saydamlığını belirler. Örneğin alfa değeri sıfıra yaklaştıkça saydamlık artarken 1'e doğru ilerledikçe opaklık seviyesi artar. İki tane renk düzenimiz bulunuyor. RGB renk düzeni ve CMYK renk düzeni. RGB kırmızı, yeşil ve mavi renklerin farklı oranlarda bir araya getirilmesiyle milyonlarca farklı renk elde edilmesini sağlar. RGB renkler genellikle dijital olan tasarımlarda kullanılır. Örneğin biz pixel art'ta genellikle RGB renk düzeninden yararlanıyoruz. Sanal bir tasarım oluşturduğumuz için. Fakat örneğin bir tişört için bir tasarım yapıyorsak bu sefer CMYK renk düzenini kullanmamız lazım. CMYK siyah, magenta, sarı ve siyah mürekkeplerin farklı oranlarında karıştırılmasıyla renkler oluşturulur bu düzende. Baskı işlemlerinde bu düzen kullanılır. Şöyle bir bilgi daha vereyim. Kırmızı, yeşil ve mavi renklerin karışımı genelde beyaz tonlarda bir renk ortaya çıkarırken siyah, magenta, sarı ve siyah mürekkeplerin karıştırılması ise siyah renkte bir, koyu renkte bir renk ortaya çıkarır. Bu nedenle de kullanım alanları farklıdır.
Palet özelliklerinden şimdi size ASEPRİTE üzerinden, yani yerine kullandığımız LibreSprite üzerinden göstereceğim. Ve şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bir önceki dersimizde size nasıl bir palet yüklendiğini göstermiştim bildiğiniz gibi. Bu dersimizde şunu göstereceğim. Yine aynı şekilde buradan load palette diyoruz ve paletimizi buluyoruz. Ardından bu paletimizin bizim varsayılan paletimiz olması için ekledikten sonra Save as Default Palette seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Bunu da söylemiş bulunayım. Şimdi sizlere palet özelliklerinden bahsedeceğim. Paletimizi bakın bu değerler niteliğinde sıralayabiliriz. Mesela Sort by Hue değerine göre bakın burada ton değerine göre renklerimizi sıraladı. Saturation değerine göre renklerimizi sıralayabiliriz. Brightness yani açıklık, koyuluk derecesine göre renklerimizi sıralayabiliriz bu şekilde ve bu şekilde de renklerimizi sıralayabiliriz. Şimdi bu da Reverse Color seçeneği de renklerimizin tamamen ters çevrilmesine yarıyor. Burada renklerimizi kırmızı tonlarına göre sıralayabiliriz. Yani kırmızılık derecelerine göre sıralayabilmemize yarıyor. Yeşil tonlardaki derecelerine göre sıralayabilmemize yarıyor. Şu an Reverse Color seçeneğimi seçtiğimiz için tabii ki de en azdan en fazlaya doğru götürüyordu. Bakın bu şekilde göstereyim. Saydamlık değerlerine göre sıralayabiliriz. Bakın aynı şekilde ve mavilik tonlarına göre de sıralayabiliriz. Burada azalan artan düzen şeklinde sıralayabiliyoruz renklerimizi. Şimdi palet özelliklerimiz bu şekilde. Burada bu şekilde renklerimizin büyüklüğünü, palet büyüklüğümüzü ayarlayabiliyoruz. Bakın bu şekilde large. Genellikle medium tercih edilir. Oradan sonra buradan, ondan sonra buradaki renk düzeneğimizi değiştirme opsiyonlarımız var. Bakın şu an biz bu seçenekte varsayılan olarak bunu kullanıyoruz. Ancak renk spektrumu dediğimiz bakın böyle bir opsiyon daha bulunuyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. RGB renkleri kullandığımız için bakın böyle bir seçeneğimiz daha var. Gördüğünüz gibi RGB tonlarda renklerimizi buradan da ayarlayabiliriz. Burada red, yellow, blue seçeneğimiz var. Bu da CMYK için kullanılabilir bir seçenek. Tekrardan varsayılan paletimize geri döndük. Bu şekildeydi sıralamamız. Gördüğünüz gibi ben burada genelde bu seçeneği tercih ediyorum. Burada bakın rengimizin değeri var. Bu değeri örneğin internetten beğendiğiniz bir rengin tonunu ve derecesini bu internetten, yani bu hex kodu oluyor. Hex kodunu internetten araştırarak beğendiğiniz bir rengi uygulamaya aktarabilirsiniz.
Şimdi sizlerle beraber basit bir elma çizimi gerçekleştirmek istiyorum. Öncelikle bir özellikten bahsetmeyi unuttum. Burada gradient seçeneğimiz de var. Bu seçenek nasıl, ne işe yarar onu da sizlere basitçe anlatayım. Örneğin şu şekilde büyüttüm paletimi. O paletimi bu şekilde büyüttüm. Bu arada buradan palet büyüklüğümüzü de ayarlayabiliriz. Bakın şu an 85 renk seçeneği gözüküyor. Bunu dilerseniz arttırabiliyorsunuz. Şunların hepsi beraber toplam 85 seçeneğimiz var. Onun dışında buradan palet editörümüze gelip de buradan renklerimizi, derecelerini veya renklerimizi, buradaki renklerimizi değiştirebiliriz. Şimdi size anlatacağım. Örneğin gradient, yani bir rengin gölgeleme işlemini gerçekleştirirken veya bir rengin diğer tonlarını görmek istersek bu seçenekten yararlanabiliriz. Örneğin ben örnek olması için bu rengi geliyorum. Mesela bu rengi değiştirelim hemen. Hemen şu seçeneği Edit Color dedim. Bakın buradan mesela rengi kırmızı bir tonda seçtim. Dilerseniz değiştirebilirsiniz. Ben kırmızıyı tercih edeceğim örnek verirken. Ardından şuraya kadar olan tüm kademeleri seçtim. Ardından gradient tuşuna bastım. Bakın rengin siyaha doğru olan koyulaşmasını burada bizlere gösterdi. Buradaki seçenek sayısı daha fazla olsaydı daha başka diğer tonları da, aradaki diğer tonları da katacaktı. Bu bir örüntü halinde renklerin derecesini azalta azalta, siyaha yaklaştıra yaklaştıra burada sıraladı renklerimizi. Şimdi tekrardan varsayılan paletimize geri döndük ve bir sırada bir elma çizimi gerçekleştireceğiz sizlerle. Elma çizimi gerçekleştirmek için öncelikle elips tool'umuzu, içi boş olan elips tool'umuzu seçip siyah rengimizi seçiyoruz. Şimdi örnek olabilmesi için buradan şöyle bir çizim yapıyorum. Bu şekilde bir çizim yaptım çerçevesi olması için. Bunu ortalayabilirim. Bakın bu şekilde daha iyi olur. Şimdi biraz şeklimizi düzenleyelim. Bakın burada araçların kısa yolları var. Dilerseniz bunları kolaylık olması açısından kullanabilirsiniz. Ben bakın silgi aracımız E tuşu. Klavyeden E'ye bastığımızda silgi aracımızı buraya gelmemize gerek kalmadan seçer. Kalem aracımız da B tuşuyla seçilebiliyor. Şimdi ben silgi aracımızı seçtim E tuşuna basarak. Buradan bu alanı sildim. İşlemi geri alıyorum. Şu alanı siliyorum.
Ardından tekrardan kalem aracımı seçiyorum. Bu şekilde bir çizim gerçekleştiriyorum. Şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Şuradan tekrardan silgi aracımı seçeyim. Şunları sildim. Burayı da silelim. Tekrardan kalem aracımı seçtim. Buradan bu şekilde bir çizim gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi. Şurayı şöyle yapalım. Bunu silelim. En baştan yapalım. Daha iyisini yapabiliriz çünkü. Tekrardan seçim elips tool'umu seçtim. Bir çizim daha gerçekleştiriyorum. Şu şekilde elips tool'umu seçtim. Şimdi çizimimi gerçekleştiriyorum. Şu şekilde çizim gerçekleştirdim. Bakın şöyle yapayım. Bu şekilde gayet iyi olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle hatta bir kademe daha indirirsem evet daha iyi. Şimdi tekrardan silgi aracımı seçtim. Buradan bu alanı siliyorum. Kalem aracımı seçtim. Buradan bakın bu şekilde çizimimi gerçekleştirdim. Şöyle de yapabiliriz burayı. Şöyle. Böyle de olabilir tabii. Sizin isteğinize bağlı o biraz. Buraları da siyah renkte boyadım. Bu şekilde. Şimdi ardından içeriği buradan Paint Bucket Tool'umu seçip renk paletimden kırmızı tonda bir renk seçtim. Bu rengi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu tonda bir renk kullanmayı istiyorum. Ardından elmamızın bir sapını çizmemiz gerekiyor. Tekrardan kalem aracını seçtim. Bakın bu şekilde bir elmamıza sapını çizdim. Bu şekilde basitçe. Şöyle yapalım. Ardından bu elmamızın sapını bir yaprakta çizim gerçekleştirelim. Şu şekilde. Şöyle yapalım hatta. Buradan renkleri tek tek seçmek yerine buradan Eyedropper tool'umun kısa yol tuşu I harfi. Klavyeden i'ye bastım. Ardından tekrar kalem aracını seçtim. Bakın bu şekilde sapı düzenledim. Ardından şuraları silelim. Şuradan. Bu şekilde elmamızın sapını da çizmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Buraları tekrardan düzenler sonrasında şimdilik böyle kalabilir. Şimdi elmamızın daha gerçekçi durabilmesi için bir gölgelendirme eklememiz lazım. Şu yönden bir ışık vurduğunu varsayarsak şu şekilde hemen Eyedropper Tool i kısa yol tuşuma basıyorum buradan.
Açıklık koyuluk değerini, bakın şu an koyu tonda bir rengimiz var. Daha koyulaştırıyorum buradan. Değerlerimi kısarak bakın. Sonra kalem aracımı seçtim. Bu tonda bir renk seçimi yaptık. Şimdi buraları bakın, buradan ışık vurarsa bu tarafa doğru gölge düşer haliyle. O yüzden gölge çizimimi gerçekleştiriyorum. Işığın geliş açısına baz alarak. Bakın bu şekilde gölgelendirme ekliyorum. Şu şekilde basitçe gerçekleştirdik. Ardından haliyle parlayan bir bölgede bulunması gerekiyor. Onu da tekrardan eyedropper tool'umu seçip kırmızı ton seçiyorum. Bu sefer bu değeri biraz açıyorum ki bu değerleri biraz açıyorum ki daha açık tonda bir gölgelendirme yapabilmek için daha açık tonda bir renk gerekiyor. O yüzden bu renklerimi biraz açtım. Şu şekilde. Ardından kalem aracımı seçtim. Şöyle bir ışık vurmasını şu şekilde sembolize edebilirim. Bakın bu şekilde buradan ışık vurur gibi, hatta butonu biraz daha açabiliriz bence. Şu şekilde yapalım. Şöyle Paint Bucket Tool'umun kısa yol tuşu G, G harfine bastım klavyeden. Bakın bu şekilde de gerçekleştirdim. Size şimdi layer yani katmanlardan bahsetmek istiyorum biraz. Bunun bir gölgesi buraya da düşer çünkü. Bakın klavyeden Tab tuşuna bastığımda burada layer'larımı görebiliyorum. Buraya sağ tık yapıp New Layer dersem bakın iki tane katmanım oluştu şu anda. Birinci katmanım, ikinci katmanım. Buradan katmanımı gelip ikinci katmanımın altına taşımam gerekiyor. Ki bu gölge, çizeceğim gölge bunun altında bulunsun. Şu şekilde Layer 2'ye geliyorum. Etraf sarı olduğunda bu şekilde Layer 2'yi Layer 1'in altına atıyorum ki gölge efektimiz çizdiğimizde bunun üstünü etkilemesin. Sonra ardından siyah rengimizi seçiyoruz. Buradan rengimizin saydamlık değerini, bakın buradan da alfa değerini düşürebiliriz bu şekilde. Bakın 255'te bunu 122 gibi bir değere getirirsem, yani 125 olsun, daha orta bir noktada bulunsun. Bakın bu elmamızın da şu şekilde Paint Bucket Tool'um seçilmiş, özür dilerim. D harfiyle klavyeden basarak kalem aracımızı seçtim. Bakın bu şekilde gölge efektini de verebiliriz. Gölgesi düşermiş gibi, hatta daha iyi yapabiliriz şu şekilde. Bakın buraya gölgesi düştüğünü düşünün elmamızın.
Gördüğünüz gibi. Tabi bunu daha iyi şekilde yapabilirsiniz ancak ben örnek olması için şu şekilde gösterdim. Layer mantığını da anlamanız için. Örneğin ben mesela Layer 2'yi kapatırsam bakın gölge efektim şu an yok oldu. Gözükmüyor. Layer 1'i kapatırsam bakın elmam da gitti. Mesela Layer 1'i kapatıp Layer 2'yi açarsam sadece gölgemi görürüm. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Fakat mesela örneğin şöyle göstereyim. Mesela şuraları da biraz çizeyim. Şu an size layer mantığını anlatmak için böyle örnek verdim. Mesela geldim Layer 2'ye. Bu Layer 2 az önceki gibi Layer 2 şöyle yapalım. Buraya taşıdığımda bakın gördüğünüz gibi Layer 2'ye çizdiğim çizimler Layer 1'i etkiliyor. Çünkü Layer 2 Layer 1'in üzerinde. O yüzden daha önce onu görüyorum. Ancak işlemi geri alırsam bakın şu an burada çizili alan Layer 2 altta olduğu için, Layer 1'in altında olduğu için bu şekilde Layer 1'deki elmam daha önde gözüktüğü için Layer 2'deki gölgelerim elmanın önünde gözükmüyor. Bu kısmı böyle anlatabilirim. Ardından Tab'a basarak burayı kapatabiliriz. Şu an Layer 2 şu an ihtiyacımız yok. Yani layer kısmına animasyonlarda özellikle anlatmam gerekecek. Şu an bu şekilde kısaca anlatmak istedim sizlere. Şimdi elma çizimimiz bu şekilde, gölgelendirme ekledik. Hatta şöyle yapalım, kalem aracımızı tekrardan seçelim. Şurayı biraz değiştirebilirim. Sap kısmını. Yani bu şekilde basitçe anlattım ben size. Şimdi kalp çizimimizi de gerçekleştirelim. O yüzden buradan File'a gelip New diyorum. Buradan yeni bir proje açtım. Şimdi size buradaki işaretlerin ne olduğundan bahsedeceğim. Bakın şöyle ortaladım. Şimdi buradan geliyorum. Burada simetri seçeneklerimiz var. Bakın horizontal'ı seçersem dikey bir simetri. Mesela şöyle hemen göstereyim. Burayı çizdiğimin aynısını şu şekilde o tarafa da çiziyor. Tekrardan geri aldım işlemimi. Ve yatay bir simetri de eklersem mesela şeyi kaldıralım. Bakın bu şekilde simetrimi yataya da çiziyor, dikeye de çiziyor, iki taraflı çiziyor. Simetrilerimi kaldırdım şimdi. Şöyle seçim aracıma geldim. Bunları seçtim. Delete tuşuna bastım klavyeden ve kaldırdım. Şimdi örnek bir kalp çizimi yapabilmek için sizlere şöyle dikey bir simetri alanı oluşturdum. Buradan kalem aracıma geldim. Siyah tonda bir renk seçtim. Şu şekilde kalbimizi çizelim hemen. Bir saniye.
Şöyle yapalım. Nasıl yapsak? Şuradan başlıyorum çizmeye. Bir tane çizdim buradan. Ardından geldim buraya. İki de buradan çizelim. Bir tane buraya çizdim. Bu şekilde 3 tane de buraya çizelim. Sonra 2 tane buraya. Hatta buradaki 4 olsun. Şöyle yapalım. Buradaki 3 olsun. Silgi aracımı seçtim ama şurayı sildim. Tekrardan kalem aracıma geldim. Şöyle yapalım. Ardından böyle ve sonra buraları birleştirelim. Bakın bu şekilde kalbimizin çizimini gerçekleştirdik. Dilerseniz bunu bu şekilde çizebilirsiniz. Tabi başka yöntemleri de var. Hatta şöyle yapalım, daha iyi olabilir. İşlemlerimi geri aldım. Buradan geldim. Şöyle bir daha çizdim. Böyle geldim. Böyle çizdim. Böyle de çizebilirsiniz. İki türlü de nasıl tercih ederseniz. Şu şekilde çizimi tekrardan gerçekleştirdim ben. Şimdi bu simetriyi kapatıyorum. Şöyle bu şekli biraz düzenleyebiliriz. Düzenlememiz gereken bir kısım var mı? Şurayı biraz düzleyebilirim. Şöyle yapalım. Şurayı silelim. Bu şekilde kalbimizi çizimini gerçekleştirdik. Şimdi bunu biraz seçim aracına geldim. Büyütebilirim biraz. Şu şekilde genişlettim. Bakın sağa çevirerek, sağa çekerek mouse'umu sol tıkıyla bunu genişlettim. Şimdi seçim aracımı bıraktım. Bakın bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi Paint Bucket Tool'umu seçtim. Yine kalp kırmızı renkte olduğu için kırmızı tonda bir rengimi buraya verdim. Şimdi bir oyun tasarladığımızı düşünün. Örneğin Minecraft oyununda kalpler oyuncunun canı azaldığında ya yarım kalp olur ya da bomboş bir kalp olur eğer o kalp bittiyse ya da eğer tamsa dolu bir kalp olur. Şimdi o 4 örneği de size vereceğim. 3 örneği de size vereceğim ben. Çizimini yapacağız. Öncelikle geldim buradan. Tekrardan gölge efekti eklemek istiyorum. Buradan değerimi düşürdüm. Şu şekilde. Şu tonlarda iyi bir rengimiz olabilir. Şöyle kalem aracına geldim. Şuradan gölgemi ekliyorum. Bu şekilde bir gölge ekledim. Şuraya da şöyle yapayım. Bu şekilde bir gölge ekledim. Burada bir ışık eklememize gerek yok. Ancak isteğe bağlı olarak ekleyebilirsiniz. Ben şu an eklemeyeceğim. Basit bir çizim gerçekleştireceğiz sonuçta. Şimdi tekrardan seçim aracıma geldim. Kısa yolu M tuşu bu arada. Hemen geldim. Bu şekilde seçtim. Ctrl C'ye bastım. Ardından Ctrl V kısa yolunu kullanarak bakın kalbi çoğalttım. Bu şekilde. Bunu şuraya taşıyorum. Hatta bunu şimdilik alta koyayım. Ardından tekrar Ctrl ESC tuşuna bastım. Tekrardan seçtim bu alanı. Ya da şöyle yapalım. Geri alalım işlemleri. Kalbi ilk önce buraya bir taşıyalım. Ardından Ctrl C, Ctrl V yaptım. Buraya da bir tane kalp koydum. Aynı hizaya. Tekrardan Ctrl V yaptım. Şuraya da aynı kalbin çizimini gerçekleştirdim. Şimdi 3 farklı seçenek söylemiştim sizlere. Bu tam kalbimiz olsun. Buraya da yarım olanı çizelim. Yarım olan da öncelikle çizgiyi ayırmak için şöyle kalem aracıma geldim. Siyah rengi seçtim. Şöyle bir çizim yapalım. Bölgeyi ayırdığını belirten. Şöyle yapalım. Bakın bu şekilde bölgeyi ayırdığını farz edelim. Şöyle geri alacağım bir saniye. Şöyle yapalım. Şuradan, buradan, buradan çizsin. Tekrardan buradan ve buradan şu şekilde. Şimdi boş kalpte burası genelde siyah olur. Ancak tam bir siyah değil. Onun yerine ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Kırmızı rengi seçtim. Kırmızının en koyu derecelerinde, siyah en yakın derecelerinde bir kırmızı tonda bir renk seçelim. Bu değeri seçtim. Ardından Paint Bucket Tool'umu seçiyorum. Buraya geldim. Boyadım. Bakın boş bir kalp gibi. Hatta bunu biraz daha rengi değiştirelim. Şöyle siyah iyice siyahlaşsın. Kırmızılığı kalsın ancak koyuluk derecesi artsın bu şekilde. Şu tonlar iyi gibi benim için. Tekrardan şöyle yapalım. Bakın bu tonlar daha gerçekçi oldu. Hatta bunu biraz daha siyah yaklaştırdım. Bakın bu ton gayet iyi. Gördüğünüz gibi. Yarım bir kalbi bu şekilde çizimini gerçekleştirdik. Ardından bomboş bir kalp olduğunu düşünürsek bu kalp de elbette bu şekilde olur. Bakın eğer canımız doluysa tam bir kalp, canımızın yarısı azaldıysa şöyle yarım bir kalp. Eğer canımız tamamen bittiyse de bu şekilde bir kalp gördük. Çizimi gerçekleştirdik. Şurayı şöyle yapayım. Kalem aracını geldim. Gölgeyi şöyle yapalım. Daha güzel olabilir. Aynen bu şekilde daha iyi oldu. Hatta şurayı da şöyle yapayım. Bu kalp için. Aynen bu şekilde çizimlerimizi gerçekleştirdik. Şu an anlatmam gereken bir şey kalmadı. Dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde sizlere başlangıçta basitçe renk teorisinden bahsettim. Ardından palet özelliklerinden bahsettim ve basitçe elma ve kalp çizimi yaptık. Bir sonraki dersimizde de sizlerle beraber animasyon kısmına, Aseprite'dan animasyon kısmına giriş yapmayı planlıyorum. Umarım bu ders sizlere yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.